on bir ilimizde yaşadığımız korkunç depremden sonra Fethiye Alevi Kültür Derneği Fethiye Cemevi olarak çok kısa sürede organize olduk. Çok çabuk organize olduk ve Fethiye Belediyesi ile ortaklaşa, çünkü Fethiye Belediyesi'nin de Sosyal Hizmetler Müdürlüğü bir alt katımızda hizmet veriyor. Biz bir üst katta cemevi olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Çok çabuk organize olduk ve halkımızın destekleriyle deprem bölgesine depremin üçüncü gününden itibaren yardım konvoylarını yola çıkardık. Ayrıca deprem bölgesinden bölgemize gelmek isteyenleri belediyenin yardımları, halkımızdaki otobüsü, minibüsü olan insanların da katkılarıyla, yardımlarıyla buraya gelmek isteyenleri getirdik. Çalış bölgemizde başta derneğimiz başkanı Sayın Hasan Şimşek'in oteli olmak üzere otellerde, pansiyonlarda, apartlarda misafir ettik. Evlerini açan kardeşlerimiz oldu. Evlerde misafir ettik. Onların her türlü ihtiyaçlarını cemevi olarak, Fethiye Belediyesi olarak karşıladık. Yani giyim kuşamından tutun, hijyenik malzemelerinden, yiyecek içecekten, ev eşyasından, ev kiralamayı düşünen ve ev kiralayanların evlerinin mobilya ihtiyaçlarını, tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Cemevi olarak sürekli gıda yardımları yaptık. Ayrıca e, otellerde, apartlarda, pansiyonlarda kalanları Çalış'ta Şimşek Otel'de topladık. Orada e, cemevimizde pişen yemekleri oraya taşıyarak onların yeme içmelerini kendilerine yakın olan bölgede karşıladık. Cemevine yakın bölgelerde ya da gelebilecek olan insanlar da cemevimize geldiler. Salonlarımızda onların da yeme içme ihtiyaçlarını karşıladık.
Deprem bölgesine e, cemevimiz ikinci günden itibaren otuz yedi gün yedi yirmi dört açıktı. Yeme içme, diğer ihtiyaçlar konusunda sürekli yardımları yaptık. Hiçbir şeyi de esirgemedik. Onları mutlu ve rahat ettirmeye çalıştık. Kendi bölgelerine dönmek istemeyenler, burada iş bulup çalışmak isteyenleri, belirli mesleğe olanları, onlara ilgi duydukları iş alanında işler bulduk. Oralara yerleştirdik. Bazı depremzede kardeşlerimiz yakın bölgelerde, Dalaman gibi, Ortaca gibi, Köyceğiz gibi bölgelerde iş bularak onları yerleştirdik. Gerekli yardımları, tüm yardımlarını yaptık. İş bulmalarına yardımcı olduk. E, depremde burada bulunan, o bölgeden gelmiş olan öğrencilerin tabii aileleri orada. Onların e, bölgeye gitmelerini sağladık. Geldikleri zaman onların ihtiyaçlarını karşıladık. E, yani e, halkımızın yoğun ilgisi ile gerekli olan her şeyi yapmaya çalıştık. Yapmaktan da mutlu olduk. Gönülden gelen şeyleri yaptık. Onların acılarını paylaştık. Onlarla gülmeye çalıştık. Onları güldürmeye çalıştık. Çünkü biz yetmiş iki millete bir nazarla bakan insanlarız. Onlara elimizden gelen her türlü yardımı yaptık. Helali hoş olsun. Hizmet yapanların da hizmetleri hak katında kabul olsun.